Bugün sana ayna karşısında sadece birkaç saniyede yapabileceğin bir sağlık kontrolünden bahsedeceğim. Hazır mısın? Hemen şimdi diline bak. Dilimizin rengi, yüzeyi ve üzerindeki tabaka aslında iç organlarımızın aynası gibidir. Ve çoğumuzun fark etmediği bu detaylar vücudumuzun bize verdiği uyarı sinyalleridir. Eğer dilin solgun ve beyazımsıysa bu demir eksikliği, kansızlık ya da yorgunluk belirtisi olabilir. Dil sarımsıysa bu durum genellikle karaciğer, safra kesesi ya da mide problemleriyle ilişkilendirilir. Morumsu ya da mavimsi bir dil, dolaşım bozukluğu ya da oksijen eksikliği anlamına gelebilir. Parlak kırmızı ve pürüzsüz bir dilin varsa bu B12 vitamini veya folik asit eksikliğine işaret edebilir. Sık sık unutkanlık yaşıyorsan sebebi dilinde yazıyor olabilir. Ve çatlamış kuru bir dil, bu çoğu zaman vücudun susuz kaldığının ya da vitamin eksikliğinin habercisi olabilir. Peki senin dilin ne diyor? Bu küçük ama güçlü organ seni uyarıyor olabilir. Aynaya bir göz at ve öğrendiklerini bizimle yorumlarda paylaş. Sağlıklı yaşam için takipte kal. Çünkü vücudun sana her gün bir şey anlatıyor.